Herkes <clears throat> Ay. Herkese merhaba arkadaşlar. Tamam. Ee, arkadaşlar bugün size e, nasıl, dur, size bekle. Nasıl e, ay, şunu ve bu, ay, size gösterdiklerimi bakın. Şimdi bunu gö- şimdi bunu gösteriyorum işte. Bundan bakın.
Neyimizi ne kovalarsın dedi.
Aa, heh, arkadaşlar e, hocam ödev vardı. Bunu ve e, Kedullah'ın videosu işte şu ve bunun ikisini nasıl yaptığımı gösteriyorum. Şimdi CapCut diye bir uygulama var. E, şu işte. Ona giriyorsunuz. Buna girdikten sonra e, e, buraya buraya tıklıyorsunuz ve şablonlar yazıyor işte. Ve böyle bir şeyler çıkacak. E, altlara girin girin. Altlara bakın. Altlarda bir yerlerde olacaktır. Ve bu kadar arkadaşlar. Başka ne istiyorsunuz? Like atıp abone olun. Görüşürüz.